Merhaba arkadaşlar. Dünya Haritası dördüncü tanıtım videosuyla sizlerleyiz. Yanımızda yine sevdiğimiz öğrenciler var. Beraber soru cevap yaparak son kalan kıtaları da tanıyıp dünya haritası tanıtımını bitireceğiz. Dünyanın doğu batı yönlü en geniş ülkesidir desem?
Rusya.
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 Rusya ile ilgili ne söyleyebiliriz? Misal oluşum itibariyle arazi yapısı birinci zamanda mıdır, genç oluşumlu mudur?
Bir. Birinci zaman.
Birinci.
Birinci zamana ait e, bu Rusya ile ilgili deprem riski nasıldır?
Az.
Azdır hocam.
Az.
Volkanizma bir şey
Az.
Azdır hocam.
daha azdı.
Sıcak su kaynağı.
Sıcak su kaynağı. Diğer bir ismi vardı bunun.
Fay.
Yeraltı kaynak.
Gayzer.
Fay kaynağı, gayzeri İzlanda'da söylüyorduk. Jeotermal kaynak dediğimiz kaynak az olarak karşımıza çıkacak. Rusya'nın kuzeyinde hangi iklim vardı?
Tundra.
Tundra.
Tundra ile ilgili ne diyebilirsiniz? Bunu videolarda çok bahsettik. Bir cümleyle alsak yeterli olur.
on ay boyunca donmuş toprak iki ay boyunca ısınıyor.
Bataklık halini alıyor ve işte tarım açısından verimsiz olan bir toprak ya da yerleşim birimi karşımıza çıkıyor.
Bataklığa. Pirinç olmuyor mu orada?
Pirinç daha çok Güneydoğu Asya dediğimiz Hindistan, Çin'in olduğu alanda <laughs> söz edeceğiz. Sakin, niye atarlanıyorsun arkadaşım? Şimdi gelelim e, Rusya'nın iç kesimleriyle ilgili. Bir iki tane iklim tipinden söz edeceğiz. Sert karasal iklim ve ılıman karasal iklim. Ilıman karasal iklime şunu da derler. Bozkır iklimi de derler ya da step iklimi de derler. Şu kara parçasına biz ne diyeceğiz?
Rusya.
Rusya.
Rusya adını vereceğiz. Rusya'da görülen iklim tipinin karasal iklim olduğunu bilin. Ilıman karasal ve sert karasal olarak ikiye ayrılacak. Yükselti eğer bir, de, bir yerde fazlaysa hangi karasal vardır?
Sert.
Sert karasal.
Sert karasal. Bizim ülkemize nerededir sert karasal?
Doğu Anadolu.
Doğu Anadolu.
Konya.
Yapma bunu, yanarız.
Doğu Anadolu.
Doğu Anadolu bölgesinde karşımıza çıkacak sert karasal iklim. Peki sert karasalın toprak tipi nedir? Dünyanın en verimli toprağı olan
Çer Çernez.
Çernozem.
Çernezyon.
Çernozem.
Bizde varsa o zaman Rusya'da da ben çernezyon toprak vardır dersem
Yanlış olmaz.
Yanlış söylersin.
yanlış. Niye?
Öyle işte.
<laughs> Değil.
Sert karasal iklim olduğuna göre o zaman çernozyon toprak tipi de vardır
Tamam.
Diyebiliriz.
diyebiliriz. Ilıman karasal iklimin toprak tipi nedir? Hangi iklim tipiydi? Biz bir iklim diyorduk ona.
Podzol müydü hocam?
Podzol değil, bozkır ifadesini kullanıyorduk.
Soğuk.
Kahverengi ya da kestane renkli bozkır toprağı olarak ifade ediyorduk.
Kestane.
Şimdi Rusya'nın kuzeyinde gençler iki tane kent var. Normalde aşırı soğuk ve aşırı sıcak ya da aşırı yüksek alanlarda yerleşim ne oluyordu?
Az.
Ha, olmuyordu diyebiliriz.
Olmuyordu hocam.
Ama Rusya'nın kuzeyinde iki kent var ki biz bunlara Ustnera ve güzel Dixon kentleri adını vereceğiz.
Dixon mıydı?
Aşırı soğuk olmalarına rağmen bu iki kentte yerleşimin olmasının nedeni nedir?
Yeraltı kaynakları mı hocam?
Yeraltı kaynakları, yani şöyle madencilik dersek doğru bir ifade olur. Normalde ben bu kadar soğuk alanda kalıcı bir yerleşim beklemiyorum. Ama şu Ust-Nera ve Dikson kentleri aşırı soğuk olmasına rağmen kalıcı yerleşimin olduğu yerlerden biri. Eksi elli olduğunda hava sıcaklığı, okullar tatil ediliyor. Eksi altmış olduğunda da sokağa çıkma yasağının ilan edildiği bir yer. Buraya kadar sıkıntı var mı?
Hayır.
Şimdi Rusya deyince e, arazisiyle ilgili şunu söyleyelim. Kaçıncı zaman arazisi demiştik?
Birinci zaman.
Birinci.
Birinci zaman arazisi. O zaman deprem, volkanizma gibi olayları ben Rusya topraklarında görmeyeceğim.
Yok. Görmüyorum.
Peki birinci zamanda oluşan kaliteli demir çelik sektöründe kullanılan bir kömür vardı. Bizde Zonguldak'ta var.
Taş kömürü.
Taş kömürü.
Taş kömürü nerede karşımıza çıkacak?
Rusya.
Rusya'da.
Helal olsun.
Tebrik ediyoruz.
Bilmeyen de ne bileyim.
Taş kömürü e, yataklarının bol olduğu ülkelerden biridir. Rusya, e, Ruslarla ilgili bir de şunu bilin. Biz ülke olarak Ruslardan ne alırız?
Petrol.
Doğalgaz.
Petrol değil de doğalgazı diyelim.
Doğalgaz.
Doğalgaz alacağız.
<laughs> Allah'ın cezası.
Bugün çok saygılıyız ya birbirimize. Doğalgaz alacağız. Peki karşılığında Ruslara ne satacağız?
Domates.
Ne?
Turunçgil.
Domates.
Tarım.
Turunçgil.
Biz genel itibariyle tarım ürün, biz genel
Tarıma mı satıyor?
Tarımsal ürünler.
itibariyle e, tarım ürünleri dersek daha doğru bir ifade olur gençler. Bunlar aklınızda bulunsun. Taş kömürü ve doğalgazın bol olduğu ülkelerden biridir Rusya. Şimdi gelelim şurada bulunan ada ülkesine.
Japonya.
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 Bizde linyit kömürü bol mudur?
Hayır.
Boldur.
Evet, şey değil mi? Verimsiz de hatta böyle çok şey.
Çok verimsiz demeyelim de üçüncü zamanda oluşan kömür türlerinden biriydi linyit kömürü. Peki bizde bor minerali bol, bol mudur?
Evet.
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 iki bin yirmi üç.
Şimdi Ruslarda en fazla ne vardı?
Doğalgaz.
Doğalgaz.
Doğalgaz. Araplarda, Venezuela'da
Petrol.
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 petrol. Japonya'da bunların hiçbiri
Yok.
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 yok. Yani Japonya'da
Madencilikte zayıf.
petrol yok. Doğalgaz yok. Bor yok. Kömür
Yok.
Yok.
yok. Bu insanlarda aynı zamanda ne var?
Teknoloji.
Teknoloji var hocam.
Dur oraya geçmeden. Deprem var.
Deprem var.
Tsunami var.
Volkanizma var. Tsunami var. Bir de şöyle şuraya ekleyelim. Tayfunlar karşımıza çıkacak. Nedir tayfun?
Kasırganın diğer adı.
Kasırganın işte tropikal rüzgarların Asya'daki ismine biz tayfun adını vereceğiz. Bakın Doğal kaynak açısından dünyanın en fakir ülkelerinden biri. Bir sürü doğal afetin yaşandığı bir ülke ama buna rağmen dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biridir Japonya.
Biri.
Çünkü bu insanlar neye yatırım yaptı?
Teknoloji.
Teknoloji.
Teknolojiye yatırım yaptılar. Bilgi ürettiler, teknolojik ürün ürettiler ve ürettiklerini dünyaya satıp ekonomik anlamda ileriye gittiler. Buraya kadar sıkıntı var mı?
Yok.
Yok.
Tsunami, şöyle diyelim tsunami için. Jeolojik bir afet midir yoksa klimatolojik bir afet mi?
Jeoloji.
Jeoloji neyle alakalıdır?
Jeolojik hocam.
Yer.
Yer Yer
Yerin üstü mü altı mı?
Altı.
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 Yerin altı ya da yerin içerisi dediğimiz olaydır. Sorularda karışır. Dikkat edin. Tsunami dediğimiz olay ya okyanus dibinde bir depremin olması gerekir ya okyanus dibinde bir
Bu.
volkanizmanın aktif olması gerekir ya da okyanus diplerinde bir toprak kaymasının olması gerekir ki biz tsunami dediğimiz doğal afete rastlayalım gençler. Şimdi devam edelim. Şurada bulunan son dönemde dünyayı çok fazla meşgul eden bir ülke Çin.
Çin.
Çin deyince aklınıza ne geliyor?
Koronavirüs. Korona.
Korona.
Koronavirüsü.
Koronavirüsü sonunda bizim ülkemize de
Geldi.
Geldi.
geldi değil mi?
Maalesef.
Önlem aldınız mı?
Evet hocam.
Elimizi yıkıyoruz hocam.
Yo, her şey Allah'tan hocam.
Yapma bunu be.
Öyle öyle.
Biz önlemimizi alalım da.
Aynen.
Şimdi Çin ile ilgili şunu söyleyelim gençler. Bir ülke doğu batı yönlü geniş yer kaplarsa yerel saat farkı nasıldır?
Fazla.
Fazla.
Fazladır.
Fazla.
Misal bunun en güzel örneği neresiydi?
Rusya.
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 Rusya'ydı. Çin ile ilgili şuna dikkat edin. Bakın Çin'in Çin ile Moğolistan arasında kalan şu alanlar çöl.
Çöl. Çöl.
Şu iç kesimleri Tibet platosu dediğimiz yükseltinin fazla olduğu alanlar.
Dağlık.
Çin ülkesinde insanlar ülkenin ne tarafına yerleşmiştir?
Doğu.
Doğusunda.
Doğusuna dediğimiz şu alana. Nüfusun hemen hemen tamamına yakını bir alanda olduğu için ortak saat bir tanedir.
Tek.
Yerel saat farkı fazla değildir.
Değil.
Ama ben aynısını Ruslar için söyleyemeyeceğim.
Evet.
Buraya dikkat edin. Şimdi bir üretim merkezi kuracak olsanız ya da bir fabrika açacak olsanız Avrupa'ya mı açarsınız, Asya'ya mı?
Asya.
Asya.
Niye?
İnsanları çok fazla olduğu için daha
Ucuza işçi
Yani nüfus
ucuza.
çalıştırırım hocam.
kalabalık, ha, yani ucuz iş gücü olan bir yerdir ve bundan dolayı şirketler artık yavaş yavaş üretim merkezlerini nereye kaydırır?
Asya.
Asya'ya. Burada da özellikle Çin ve Hindistan'a dikkat edin gençler. Yani Çin denilince aklınıza aynı zamanda şu gelsin: ucuz iş gücü.
İş gücü.
Çünkü burada çalışacak kişi sayısı, insan sayısı fazla olduğu için düşük ücretlere çok sayıda çalışacak insan bulabilecekler. Şimdi Çin ile ilgili bir de şundan bahsedelim. Bakın iki bin on beş yılına kadar Çin'in uyguladığı nüfus politikası tek
Tek
Tek çocuk.
çocuk politikası.
çocuk.
bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan iki bin on beşe kadar tek çocuk politikasını uygulayacaklar. iki bin on beşe gelindiğinde ise Çin yetkilileri artık şunu diyecek. Ülke nüfusu giderek yaşlanmaya başlıyor ve burayı aşağıdan besleyen bir nüfus olmadığı için tekrardan ne yapmaya başladılar?
Çocuk.
Çoğaltma.
Hı, çocuk yapmaya başladılar. Yani nüfus artış hızını tekrardan arttırmaya çalışan bir ülkedir.
Hocam peki başarılı olmuş mu bu tek çocuk uygulaması?
Uzun yıllar uyguladığı için başarılı oluyor ve başarılı olmasındaki en önemli neden Çin'in merkezi otoritesi nasıldır?
Zayıf.
Güçlüdür.
Aynen.
Güçlüdür.
Güçlü müydü?
Hindistan da zayıftır.
Hindistan.
Çin dediğini yaptırır, güçlü bir merkezi otoritenin bulunduğu yerdir ve istediği politikada ya da uyguladığı politikada başarılı olabiliyor.
İmparator.
Ama ben aynı politikayı Hindistan'da gördüğümde çok fazla başarılı olduklarını söyleyemeyeceğim. Çünkü Hindistan ile Çin'i kıyasladığımızda Hindistan'ın merkezi otoritesi biraz daha zayıftır. Toplum farklı farklı gruplara ayrıldığı için ya da etnik yapılar çok fazla, e, bulunduğu için birinin dediğine diğeri tamam demeyecek.
Kas sistemi vardı.
Hindistan, evet, kast sistemi dediğimiz sınıflı bir toplum yapısı bulunacak Hindistan'da. Ama Çin biraz daha dediğini yaptıran, otoritesi güçlü olan bir devlettir diyelim. Şimdi geldik şu alana. Şurada bulunan ülke
Hindistan.
Hindistan. Dünyanın yine en kalabalık ülkelerinden biri. bir nokta dört milyara yakın bir nüfus. Çin'de ise bir buçuk milyara yakın bir nüfustan söz edeceğiz.
Hocam ikisini sır- şey yapsak sıralasak birinci sırada kim olur?
Şu an Çin.
Çin mi?
Ama iki bin kırk iki bin ellili yıllardan Hindistan nüfusu Çin nüfusunu geçecek.
Hindistan geçecek diyorlar.
Çünkü Çin'de biraz daha doğum oranları azalmıştır ama Hindistan bunu çok fazla sağlayamıyor. Hindistan ilerleyen yıllarda Çin nüfusunu geçecek gençler. Şimdi ilk medeniyetlerle ilgili şu sorular karşınıza çıkar. Misal işte akarsu kenarlarında kurulan ya da kurulmayan medeniyetler diye bakın.
Hindistan.
Çin'de iki nehir arasında kurulan bir medeniyettir. Hindistan'da Çin, Sarıırmak ve Gökırmak nehirleri arasında kurulacak.
Kızıl mı?
Hindistan ise Indus ve Ganj nehirleri arasında bizim karşımıza çıkacak gençler. İki medeniyet arası, pardon, iki su kenarı, akarsu kenarında kurulan medeniyetler neyle uğraşacak?
Tarım.
Tarım.
Tarımsal faaliyet. Geçmişten beri bu bölge için tarımsal faaliyet önemlidir. Hangi tarım yapacaklar?
Pirinç.
Pirinç tarımı olarak karşımıza çıkacak. Hatta çay yine bu bölgede önemlidir. bin dokuz yüz on senesinde de biz de Profesör Zihni Derin dediğimiz bir kişi sayesinde Asya'dan bize çay getirilecek gençler. Bizim ülkede ekim yapılıp yetiştirilmesi sağlanacak. Şimdi Hindistan ile Nepal arasında dünyanın en yüksek alanı olarak ifade ettiğimiz
Himalaya mı?
Himalaya.
Himalayalar.
Alp Himalaya mı hocam?
Aynen.
Evet, Alp Himalaya dediğimiz Himalayaların kısmı burada karşımıza çıkacak. Konuşabilse çok şey anlatacak bu arkadaş.
Ah be bilsem.
Tamam.
Ne dedi? Anlamadım ha. <laughs>
Şimdi buraya kadar herhangi bir problem var mı?
Yok.
Hayır.
Şöyle devam edelim gençler. Şu bölgenin tamamında hangi iklim görülecek?
Muson.
Muson.
Muson iklimi. Yani size eğer sorularda Güney, Güneydoğu ya da Doğu Asya ifadesini kullanırlarsa aklımıza hangi iklim gelecek?
Muson.
Muson iklimi. Yani Çin derler, Hindistan derler, Nepal, Pakistan, Bangladeş, işte Tayland, Tayvan, Japonya, Kore gibi ülkeleri görür görmez hangi iklimden söz edecekler?
Muson.
Muson iklimi.
Mus.
Yıl boyu yağışlı mıdır muson?
Hayır.
Hayır.
Hayır, yazın yağış olur.
Yazları yağışlıdır, kış ayları gayet kurak geçer. O zaman şöyle not düşelim. Yazları yağışlı. O zaman yağış rejimi
Düzensiz.
Düzensiz.
Düzensizdir.
düzensiz olan bir iklim tipi. Peki bitki örtüsü? Ne ormanları vardı burada? Kışın yaprak döken, yazın yeşeren.
İyi.
Gün.
Taik miydi öyle bir şey miydi hocam?
Yaprak.
Tayek buranın ayırt edici ağacıydı.
Kestaneler mi?
Şöyle diyelim. Muson ormanları karşımıza çıkacak. Ayırt edici, evet, ayırt edici ağacı da teak ağacı, bir de bambulardan söz edeceğiz.
Bir de bambu mu vardı bunlarda? Teyak toprak.
Bakın. Peki bu muson iklimini ortaya çıkartan dünyanın günlük hareketi midir, yıllık hareketi mi?
Yıllık.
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 Yıllık hareket sorularda karşınıza gelir. Buna dikkat edin. Yıllık hareket sonucunda oluşan bir iklim tipidir ki yaz musonu buraya yağış getirecek gençler. Bizim ülkemizde muson iklimi etkili değildir.
Değil.
Sadece Güneydoğu Asya dediğimiz alanda karşımıza çıkacak olan iklim tipidir muson iklimi gençler. Son olarak şöyle Avustralya'ya bağlanalım. Şu kara parçası Avustralya olarak ifade edilecek, diğer ismi
Okyanus ya.
Okyanusya.
Okyanusya dediğimiz bir kıtadır gençler. İç kesimi komple nedir?
Çöl.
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 O zaman yerleşim.
Az.
Yerleşim azsa insanın doğaya müdahalesi
Az.
Az.
azdır diyebiliriz. Şu güneybatı kıyılarında bizim ülkemizde de var olan bir iklim
Akdeniz iklimi.
Akdeniz.
Akdeniz iklimi. O zaman ben turunçgili burada da görebilirim. Bunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım gençler.
Avustralya ile ilgili şu sorulara dikkat edin. Bu kara parçasına gençler, şöyle desem ben, masif
Yaşlı.
arazi, yaşlı arazidir.
Verimsiz mi oluyor hocam?
Verimsiz demeyelim de deprem, volkanizma gibi ya da jeotermal gibi kaynaklar burada bizim karşımıza çıkmayacak gençler.
Deprem riski az. Yok. Çıkmayacak.
Bakın şurada bir Pasifik ateş çemberi vardı. Japonya, Filipinler, işte Endonezya, Malezya, Papua Yeni Gine ve Yeni Zelanda olarak devam ediyordu.
Hmm.
Öğrenci şunla şuna karıştırabilir. Avustralya bu hatta çok yakındır. Burada var olan depremler burada da yaşanır diye görülebilir ya da düşünebilir. Sorularda dikkat edin, kafanız karışmasın gençler Avustralya ile ilgili. Şimdi şöyle devam edelim. Afrika dediğimiz kara parçasından Afrika'yı üçe ayıracağız. Sorularda dikkat edin. Kuzey Afrika,
Orta Afrika.
şu Kongo'nun olduğu yer Orta Afrika, bir de şu en güney kısmı
Ne?
Güney Afrika.
Hmm.
Güney Afrika dediğimiz alan. Bakın Kuzey Afrika şu alan çöldür. İnsan Büyük Sahra dediğimiz en büyük sıcak çöl olarak ifade edilir.
Sahra çölü vardı.
İnsan nasıldır burada?
Az.
Az.
İnsan azsa insanın doğaya müdahalesi
Azdır.
Az.
Az.
Azdır.
azdır diyebiliriz. Şurada bir Mısır diye bir ülke bulunacak. Mısır'da bir kanal vardı.
Süveyş kanalı.
Süveyş kanalı.
Süveyş Kanalı. Kanalları kim yaptı?
İnsanlar.
İnsanlar.
İnsanlar yapacak diyelim Süveyş Kanalı. Şuradaki Akdeniz ile şuradaki Kızıldeniz'i birbirine bağlayan kanaldır gençler Süveyş Kanalı. Bakın şu Orta Afrika, Afrika genelde kurak diye düşünülür ama Orta Afrika'da hangi iklim vardır Kongo'nun olduğu alanda?
Ekvatoral.
Ekvatoral.
Ekvatoral iklim. Ekvatoral iklimin olduğu bir yerde yağış
Düzenli.
Düzenli.
Düzenlidir.
düzenlidir. on iki ay boyunca yağış alan yerlerdir ekvatoral iklimin olduğu yer. Kongo havzasını unutmayın. Güney Afrika ise burada Güney Afrika Cumhuriyeti denilen bir ülke vardır. Ki bu kara parçasının en gelişmiş ülkelerinden biridir Mısır'la beraber. Şu en güneyinde bizdeki iklimlerden bir tanesi yine karşımıza çıkacak.
Akdeniz iklimi.
Akdeniz iklimi. Bakın Akdeniz iklimi dünyanın farklı farklı yerlerinde görüldüğü için dünyanın hangi alanlarında, hangi kara parçalarında görüldüğünü iyi bilin, sorularda karşınıza çıkar. Aynı zamanda şu Güney Afrika Cumhuriyeti madencilik açıdan ya da madencilik açısından gelişmiş olan yerlerden biridir. Buraya kadar anlattığımız kısımla ilgili herhangi bir e, sorunuz var mı?
Hayır.
O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu videomuzun da sonuna gelelim.
Ne diyorduk videonun sonunda?
Beğenip
Kanala abone olmayı
Kanalımıza abone
abone olmayı
unutmayın.
Ha,
unutmayın.
olmayı,
beğeniyoruz.
Abone oluyoruz.
Kanala abone olmayı unutmuyoruz.
Kanala abone oluyoruz.
Yapsak.
Like atmayı unutmayalım.
Bir de ha, istediğiniz bir sonraki konu varsa, hocam şu konuyu da anlatın ya da şu konuyu da işleyelim dediğiniz bir konu varsa yorum olarak belirtin.
Yorum yapın.
Bu şekilde sonlandıralım. Gençler, katılımınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.